Orhan Bursalı, aşıda İran kendi aşısını, Çin mRNA'sını üretti, peki biz? Burada yazdım, Bakan Koca Turcovac aşısı için Ekim ayında acil kullanım için başvuruda bulunabilirler deyince, ben de Turcovac üzerine minik bir bilimsel bilgi açıklamasından haberdar olan var mı, aşı dünyasını izleyenlerde buna inanan kimseye rastlamadım, Turkovac'ın sahibi Özdarendeli'yi de açıklamaya, içimizi rahatlatmaya davet ettim. Hayret, kimse üzerine alınmadı. Sadece iktidar trollerinden hakaret geldi, bu akılsızların aklına, ya şunu bir araştırayım gibi bir soru takılamayacağı için. Adeta aşı yok diyeceğim ve var diyen çıkmayacak, ne biçim yönetim burası? Lütfen, gazeteci arkadaşlar, bir basın açıklaması sırasında Bakan Bey'e sorar mısınız, Turcovac konusunda olumsuz görüşler var, ne diyorsunuz, faz aşamaları konusunda sıfır bilgi paylaşıldı, siz Ekim tarihini işaret ediyorsunuz diye. Yoksa hiçbir gazeteci de mi merak etmiyor gerçeği? İran, yerli aşısını üretiyor. Bu yılın Mayıs ayından itibaren İran'da yerli aşı Kovran Barekat aşılama programına alındı. İran'da eşzamanlı olarak Sinopharm, Oxford AstraZeneca, Sputnik V ve Hindistan'ın Covax'ın aşıları kullanıldı, kullanılıyor. Kovran Barekat inaktif aşı, üçüncü faz denemesi sürerken, birinci ve ikinci fazlardan elde edilen tatmin edici sonuçlar üzerine acil kullanım onayı aldı. Aşılanmış kişilerin yüzde doksan üçünden fazlasında nötralize edici antikorlar ürettiği saptanmış. Çin aşıları gibi altı aylık süre sonunda güçlendirici aşı düşünülüyor. İran'da ayrıca başka aşılar da gelişme aşamasında. İran'da ta bin dokuz yüz yirmide kurulmuş bir Pasteur Enstitüsü var. Küba'da Finlay Aşı Enstitüsü ile ortaklaşa rekombinant protein aşısı Pasteur-Covac geliştirildi. Üçüncü faz aşamasında ama acil kullanım aldı. Klinik deneylerde başka inaktive, rekombinant protein ve en az bir mRNA aşısı, iki adenovirüs vektör aşısı ve bir kızamık virüs vektör aşısı gündemde. Çok sayıda aşı üretiyor. bin dokuz yüz yirmiden beri Pasteur Enstitüsü'nün varlığı, İran'ı bu aşamaya getirdi. Tüberküloz ve kuduza karşı aşılar üretmiştir. İran'da kızamık, kabakulak ve insan papilloma virüsüne karşı da aşılar geliştirildiğini söylüyor Kayhan Azadmanesh, İran hükümetine de danışman ve Hümimün BioNTech'in sahibi. Kovran Barekat'ı geliştiren araştırmacılar klinik öncesi sonuçlarının ön baskısını geçen Haziran'da yayımladı. İran büyük ölçekli üretim sıkıntısını da birkaç ay içinde aşmayı planlıyor. Bu arada şüphesiz Hindistan da kendi aşılarını üretip uygulamaya koydu. Bizim de aşılarını kullandığımız Çin'de, Sinopharm şirketi yeni varyantlara karşı mRNA tabanlı koronavirüs aşısı geliştirdiklerini duyurdu. Çin'de yine Volvax Biyoteknoloji'nin de mRNA aşısının test denemelerini yaptığını öğreniyoruz. Bunları neden yazdım? İran'da bilimin gücü çok yüksek. Bizim Özal döneminde terk ettiğimiz bir aşı gelenekleri var. Sadece aşıyı mı terk ettik? Yabancı parayla, borçla yaşamayı seçtik. Şimdi aşıyı yeniden keşfetmeye çalışıyoruz, bu da zor ve ağrılı bir süreç oluyor.
Ne sonuç verir bilmiyoruz. Sizinle Sanayi Bakanlığı sitesinden aldığım şu bilgileri özetle paylaşayım. TÜBİTAK öncülüğünde kurulan aşı platformu Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı himayelerinde, TÜBİTAK M A M Gen Mühendisliği ve Biyoteknoloji Enstitüsü'nün koordinasyonunda Covid on dokuz Türkiye platformu kuruldu. Platform çatısı altında bağışıklık kazanılmasına yönelik aşı ve tedavi odaklı ilaç geliştirme maksatlı, kırk dokuz farklı kurum ve kuruluştan toplam dört yüz otuz altı araştırmacının katıldığı on yedi proje yürütülmekte. Sitenin adresinde iki Eylül'de yenilenmiş, yedi aşı çalışması ile ilgili bilgiler paylaşılıyor. dördü FAZ I'ye geçiş sürecinde, biri FAZ I'ye başlayacak, biri FAZ I'yi başlatacak, biri de FAZ I'yi başlatacak. Diğerleri bu aşamaya bile gelememişler henüz. Bu arada mRNA aşısını geliştirmeye çalışan bir grup da var. Bu konuda yazmayı sürdüreceğim. Not, İran'la ilgili bilgileri Nature'ın şu makalesinden aldım.